Norfolk taburunun gizemli kayboluşu, Çanakkale Savaşı'nın karanlık ve cevapsız kalan olaylarından biri olarak tarihe geçmiştir. Olayın nedeni hakkında kesin bir bilgi olmamakla birlikte, sis bulutu ve yön kaybı teorisi en akla yatkın açıklamalardan biri olarak kabul edilirken, sadece bölge halkı değil, İngiliz ve Anzak halkının hala inandığı bir sır perdesi olarak tarihteki yerini koruyor. Lynn News'te hayatta kalan birinden basılmış mükemmel bir makale var. Kaybolduktan sonra kayıp subaylardan hiçbirini görmedim. Bahsettiğim kulübelere yaklaştığımızda albayın seslendiğini duydum ama o zaman onu görmedim. Ondan sonra bir daha sesini duymadım. Saldırı sırasında Yüzbaşı Patrick'i görmedim. Subayların ve askerlerin içine kaybolabileceği hiçbir ormanlık görmedim ve kesinlikle onların bir ormanlığa doğru hücum ettiklerini görmedim. Aslında bildiğim kadarıyla Norfolklular hücum etmedi. Subayların ve askerlerin nasıl kaybolduğu hakkında kesinlikle hiçbir şey bilmiyorum. Başlangıçta diğerleri gibi şimdi kayıp olduğu bildirilen subayların ve askerlerin diğer siperlere döndüğünü düşündüm ama sonra bunun böyle olmadığını anladım. Onlar hakkında çok soruşturdum ama tek öğrenebildiğim kayboldukları, yok olduklarıydı. Tek çıkarımımız çok ileri gitmiş, yakalanmış ve savaş esiri olmuş olmalarıydı. Bazı adamların öldürüldüğünü ve bazılarının yaralandığını biliyorduk. Bu yüzden diğerlerinin düşman tarafından yakalanmış olması hiç de olasılık dışı görünmüyordu. Eve gelene kadar Norfolkluların bir ormanlığa hücum ettiğine dair hiçbir haber duymadım. Er Sidney Pooley, bir beş Norfolk Alayı. Birinci Dünya Savaşı'ndaki sayısız çatışmada olduğu gibi o gün düşen adamların cesetleri bir defin mangasının lüksüne sahip değildi. Aslında bin dokuz yüz on dokuzda taburun rahibi Pierpont Edwards onları bulup o sırada bildirene kadar düştükleri yerde yattılar. Norfolkluları bulduk. Toplam yüz seksen kişiydiler. yüz yirmi iki Norfolk ve birkaç Hants ve Suffolk ile ki dört Cheshire'lı. Sadece ikisini teşhis edebildik. Erler Barnaby ve Carter. Yaklaşık bir mil karelik bir alana yayılmışlardı. Türk ön cephesinin en az sekiz yüz yarda gerisindeydiler.